بغير عمد. سبحان من بسط الأرض على ماء جمد. سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا. سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحدا. سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان من يراني ويعرف مكاني ويسمع كلامي ويرزقني ولا ينساني. يا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره الذي ليس كمثله شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مدد يا صاحب الميدان، مدد يا Erhamer Rahimin. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal, bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da getirsem taşına. Sen ki asara gömülsen taşacaksın, heyhat, sana gelmez bu ufukalar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, İsteme benden makber, sana avuçunu açmış duruyor.
peygamber. Medet ya tabibel kulub, medet ya İlahel alemin.
Allah razı olsun hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Sabahımız hayır olsun. Kıldığımız namazımız, yaptığımız zikrimiz, getirdiğimiz kelime-i tevhidlerimiz, salatu selamlarımız, tesbihatımız, evradımız makbul olsun inşallah. Evet, özel olarak burada niye toplandık? Kendi mahallemizde, mahallemizin camiinde niye namaz kılmadık? Bugün 12 Mart. Bu sene aynı zamanda 2021 devletimiz tarafından Mehmet Akif ve İstiklal Marşı yılı olarak kabul edilmiş. Çok da isabet olmuş. Anlamamız gerekir. Önce geçmişimizi çok iyi bilmemiz gerekir. Geçmişimizin iyi taraflarını, kötü taraflarını iyi bilmemiz gerekir ki geleceğe daha emin adımlarla gidelim. <clears throat> Mehmet Akif kimdir? Nesillerimize bunu çok iyi anlatmamız gerekiyor. İstiklal Marşı nedir? Ben kısaca, çok fazla uzatmayacağım. Kısaca <clears throat> Akif'imizden, İstiklal Marşı'ndan birkaç cümleyle bahsedip ondan sonra dışarıda inşallah gençlerimiz, geleceğimizin güvencesi gençlerimiz İstiklal Marşı'nı efendim okuyacaklar. Akif'imiz kimdir? Akif deyince ben hüznü anlıyorum hemen. Ne hikmetse Akif deyince üzüntü aklıma geliyor, biliyor musunuz? Üzüntü. 1873 yılında dünyaya gelmiş. Fatih'te, İstanbul'da. 1936 yılında da vefat etmiş. Kaç sene yaşamış? Kaç yaşında vefat etmiş? 63 yaşında. Efendimizin yaşı, Efendimizin vefat ettiği yaş. <clears throat> Efendim, Akif'imiz ilkokul, ortaokul, lise, ardından çokları bilmez, Baytar Mektebi'ni bitirmiş. Bugünkü veteriner fakültesi yani, veteriner fakültesi. Bir süre baytarlık yapmış, veterinerlik yapmış. Ama memleketin, devletin o hengameli döneminde İstiklal Savaşı'nın verildiği, vatan topraklarının kurtarılmaya çalışıldığı dönemde Anadolu'yu dolaşmış, şehir şehir dolaşmış, kürsülerde vaaz etmiş, insanları heyecana getirmiş. Mesleği veterinerlik olmasına rağmen Arapçayı, Farsçayı, Fransızcayı kendi dili gibi belagatına vakıf olarak, edebiyatına vakıf olarak öğrenmiş. Malum Mısır'da efendim son vefatının öncesinde bıraktığı son miras Kur'an-ı Kerim tercümesi. Kur'an-ı Kerim'i tercüme etmek her baba yiğidin harcı mı? Arapçaya böylesine vakıf. <clears throat> Ama beni en çok hüzünlendiren nedir biliyor musunuz? Onun için gençlerimiz geçmişi çok iyi bilmesi gerekiyor. Şöyle müsaade ederseniz ayağa kalkayım. Geçmişi çok iyi bilmesi gerekiyor. Geçmişteki ecdadını çok iyi tanıması gerekiyor. 1925 yılının sonunda Mısır'a gitmiş, bir çeşit kendisini 11 sene vefat edene kadar açık hava hapishanesine mahkum etmiş. Kendi kendini mahkum etmiş. Halbuki Genelkurmay Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'na vatanı kurtardık hainlerden bir İstiklal Marşı yazılsın denildiğinde ödül olarak da 500 lira konulduğunda imtina etmiş. Sonra onu yanıltmışlar, demişler ki ödülden vazgeçtik demişler. İşte bugün 12 Mart 1921 yılında efendim bugün mecliste yazmış olduğu gençlerimizin okuyacağı ve bizim kimliğimiz olan İstiklal Marşı bizim kimliğimiz, bizim millet olarak milli yeminimiz. Nasıl ki her ferdin bir kimliği olur, aynı şekilde bir milletin de kimliği olur. İstiklal Marşı bizim kimliğimiz. Orada bize ait ne varsa var. Bayrak var, vatan var, mabet var, ezan var, şehit şüheda var. Bakıyor musunuz? Bunlar bizi biz yapan değerler. Ama ne acıdır. Bugün hala o kimliği öteleyen, o kimliği kabul etmeyen, o kimliği, o İstiklal Marşı'nı yazanı kabul etmeyen bu milletin içinde azımsanmayacak insan var mı? Maalesef var.
Arkadaşlar, kardeşlerim, gerçekten birisi demiş ki evladına nasihat etmiş. Oğlum kütüphanende Kur'an-ı Kerim eksik olmasın, bir de safahat eksik olmasın demiş. Bakıyor musunuz? Akif'in bir tek eseri var, safahat başka eseri yok. Kur'an tercümesi de denildi ama o da ortalıkta yok. Rivayetler odur ki vasiyet etmiş, <clears throat> yakın demiş, ben öldükten sonra yakılmış. Kopyaları vardır filan diyorlar, inşallah vardır. 11 sene bu insan bu millete İstiklal Marşı yazmış, heyecanla yazmış, aşkla yazmış ve bu milleti aşka getiren bir İstiklal Marşı yazmış. Bu insan neden 11 sene açık hava hapishanesine kendisini mahkum etmiş? Gitmiş orada Türkçe öğretmenliği yapmış. Ahir ömründe de hastalığa yakalanınca gelmiş yine kendi vatanında Beyoğlu'nda vefat etmiş. Şimdi onun, çok uzatmayayım, onun safahatını almadığı bir şiir var zannediyorum. Benim şahsen şimdi yakındığım, şikayet ettiğim şeyi kendisi şiire dökmüş. Alemde edaniye müdaradan usandım. Alemde edaniye adi insanları idare etmekten usandım. Nahak yere takdir ile kavgadan usandım. Hak etmediği halde birileri takdir etmek suretiyle efendim bunun kavgasını vermekten usandım. Adamın hakkı değil, niye takdir ediyorsun? İkbal etek öpmekle müyesser olacakmış. Ben öyle rezilane temennadan usandım. Yani bir yerlere gelmek etek öpmekle mümkün oluyormuş. Ben böyle rezil temennadan usandım. Böyle bir arzuyu asla kabul etmiyorum. Allah bilir, devleti dünyada gözüm yok. Devlet değil ha şimdi bu dünyadan usandım. Bakıyor musunuz? Akif denildiğinde hakikaten benim aklıma hüzün geliyor. Namerde değil, merde değil, ferde inanma. Ben herkesi hayretle temaşadan usandım. Şehrah-ı sadakatte devam etmeli derdim. Heyhat, bugün işte o davadan usandım. Sadakatin o ana caddesinde devam etmeli derdim. Ne yazık ki ben bu davadan şimdi usandım. Geçtim feleğin bağ-ı baharu çemeninden, hemrazım iken bülbül-i şeydadan usandım. Ben bu dünyanın, bu feleğin bağından, bahçesinden, baharından, yeşilliklerinden geçtim.
Benim sırdaşım iken o her daim öten bülbülden, bülbül-i şeydadan usandım diyerek şikayetini dile getiriyor Akif'imiz. Allah gani gani rahmet eylesin. Bugünlerde Osmanlıca bir hatıratı çevirdim. Ne hatıratı? Onu da zikredeyim, bitireyim. Bu ne hatıratı biliyor musunuz? 1950 yılında Kayseri'nin Yemliha köyü diye bir köy, gidip görmek isterim. Bir hoca efendi orada görev yaparken oradan hacca gidiyor. Hacca giderken nasıl izin alıyor biliyor musunuz? Mekke, Medine ziyareti diye izin alıyor. Hac diye izin almıyor. Gençler dönemi iyi anlayın. Geçmişinizi iyi tanıyın. Geçmişte yapılanları iyi anlayın. Mekke, Medine ziyareti diye izin alıyor devletten, emniyetten, efendim, valilikten. Ve Kayseri'den İskenderun'a gidiyor, oradan vapura biniyor, vapurla efendim Kızıldeniz'den geçiyor, Cidde'ye gidiyor vesaire. Günlük tutmuş. Bir kitap haline getirmiş. Gidip haccını yapıp dönünceye kadar günlük tutmuş. Onun bir yerindeki, bakın dönemi anlatan, Akif'in yaşadığı, Akif'in ızdırabını sadece Akif çekmemiş. O dönemdeki milletin, bakın bir hoca efendinin hatıratındaki şeyi okuyacağım. Bir yerde diyor sohbet ediyoruz diyor. İşte bizim böyle sohbet ettiğimiz gibi. Demek ki ancak cesarete geliyorlar. Ancak konuşmaya cesaret edebilecekleri bir süreç başlamış. 1950 ne? O meş'um dediğimiz uğursuz dönemin bitişi. Uğursuz dönemin bitişi. Efendim, yönetimin değişmesi. Bakın hatıratında sadece bu kadarını zikredebiliyor. Gene de korku var demek ki. Tevhidi anlatıyor orada. Tevhid akidesini. Öncesi var. Bu bölümü dikkatlerinize okuyayım. Bu şecere-i tevhid, bu tevhid ağacı 26 senedir hususiyle bir kaçak halinde gelişti. 26 senedir. Cumhuriyet Devleti bizim devletimiz. Ancak bu millet o 26 senede çektiğine layık bir millet değil. Arkadaşlar, tarihini bilmeyen bir millet gelecek inşa edemez. Ve tarih tekerrürden ibaret olmaması gerekiyor. Devam ediyor.
Hususiyle bir kaçak halinde gelişti. Ne demek o? İnsanlar namaz kılmaktan, kendi Müslümanlığını dile getirmekten dahi yani sanki kaçak iş yapıyor, sanki kaçakçılık yapıyor. Örnek veriyor. Ruhsatsız rakıdan, şaraptan, kumardan, kokainden, esrardan daha kaçak olmuştu. Ne? Müslümanlık. Tevhid akidesini dillendirmek ve o doğrultuda yaşamak şunların kaçakçılığından daha tehlikeli olarak kabul ediliyordu. Minarelerimizden ezan ve la eşhedü en la ilahe illallah kelimesi okunamazdı. Kaçakçılara ara sıra para ve biraz ün cezası verilirdi. Fakat kelime-i tevhidçilere idam cezası da verilmiştir. Bunu anlatıyor. Oradaki cemaatin durumunu da anlatırken diyor ki, ah ah feryatlar çoğalıp hazin hazin cemaati hazıra ağlaştılar diyor. Ne zamanın hatırası bu? 1950 yılının hatırası. Yaşadıklarının acı hatıralarının dile getirilişi. Akif bu milletin ta kendisidir. Bu milleti tarif edeceksek, bu milleti bir tek ete kemiğe büründüreceksek bu Akif olabilir. Ondaki o aşk, o iman, o heyecan İstiklal Marşı'na böyle yansımış. Bizim bir edebiyat hocamız vardı. Bir sene dedi ki Çanakkale şehitlerine, Akif'in Çanakkale şehitlerine şiirini ezberleyene başka hiçbir şey istemiyorum dedi. Tam not vereceğim. Bizde tam not o zaman 5 miydi? Ha? 10 muydu? 5 miydi? Biz biraz daha eskiyiz ya. Evet. Evet. Ben de ezberlemiştim Çanakkale şehitlerine. Bu gençlerimizin hepsine İstiklal Marşı'nın sadece iki kıtasını değil, tamamını ezberletip ruhlarına işlemek gerekir. Ruhlarına. Onun için bu seneyi hem Mehmet Akif hem de İstiklal Marşı yılı kabul eden idaredeki yöneticilerimize bizler teşekkür etmemiz gerekiyor. Allah onlardan razı olsun. Rabbim aynen Akif'imizin dediği gibi bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Peki o 500 lirayı kandırdılar da 500 lirayı aldı mı sonra? Malum 500 lira yazana kaç? 400 küsur, 500 ya da civarında şiir gelmiş. Bunların içerisinden her kıtası alkışlanarak dinlenmiş mecliste. 500 lirayı da vermişler ama o götürmüş bir hayır kurumuna ne yapmış? Bağışlamış.
Allah gani gani rahmet eylesin. Şurada metfun bulunan başta Taceddin Sultan Efendimiz olmak üzere, Muhsin Yazıcıoğlu, efendim Nuri Pakdil ve diğer buradaki metfun bulunan bütün müteveffaya da Rabbim gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz bu sabahki şu programımızı da hayırlı ve mübarek eylesin. Şimdi inşallah gençlerimizin İstiklal Marşı'nı dinleyelim inşallah. Fazlı Hocam burada bu fasıl burada bitiyor muydu?
Bu fasıl bir dua arz etsek.
Dua ettik ya işte bak, rahmet okuduk. Rahmet okuduk. Çok fazla şey yapmayalım, ha? Rahmet okuduk yeter. İnşallah hep beraber gençlerimizin bu güzel aşkla, heyecanla okuyacakları İstiklal Marşı'nı dinleyelim inşallah. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.